Anne yeter artık ya, yeter artık. Arkadaşlarımın yanında bana bu şekilde bağırma diyorum, anlamıyor musun? Sabahtan beri sanki hiç iş yapmıyorum. Alt tarafı bulaşıkları yıka dedik, ne dedik sanki? O da ne bok götürüyor zaten. Şimdi arkadaşın yanında seni rezil edeyim mi? Sabahtan beri onu yap bunu yap, bıktım ya. Senin oğlun niye hiçbir şey yapmıyor? Ver şunu sen de. Bak bak nasıl bağırıyor annesine, terbiyesiz. Sen de annene böyle davranıyor musun kızım? E tabi senin gibi bir annesi yoksa niye bağırsın zaten? Kim haklı kanka? Sen de haklısın kanka. Kızım sen niye hep buradasın? Evin yok mu senin? Hadi ya dışarı çıkalım. Aynen ya, sıkıldım. Durun ben de geliyorum. Üzgünüm canım, biz ikimiz takılacağız. Bye. Bye. Demek öyle. Nerede bu? <laughs> En yakın arkadaşının cüzdanını çaldığını düşününce ucundan da biraz gözüksün. Bir daha konuşacak hiçbir şeyiniz kalmayacak. <laughs> Bir dakika. Benim cüzdanım nerede? Kanka düşürdün mü acaba ya? Bulmamız lazım. Bir şey söyleyeceğim. Yaren'in çantasındaki senin cüzdanın değil mi? Ne? Bir dakika, bir dakika bakayım. Hii! Bunun sende ne işi var? Onun çantamda ne işi var ya? Gerçekten bilmiyorum. Ben müdüre gidiyorum. <laughs>
Hocam cevabı 50, 56 hocam. Bu sorunun cevabı da 72 hocam. Sen gerçekten hastasın.
Ben kantine gidiyorum. Ben de bir tuvalete gideyim ya. 5555 TL'lik montumu hangi gerizekalı düşürdü? Bir şey olmuş mu? Sen mi yaptın? Bu mont senden pahalı. Ya burası ne oldu? Ya kim yaptı? Ay bana bir şeyler oldu. Hocam bu ders çekiliş yapacaktık. Ben hazırlayabilir miyim? Ya ben hazırlayacağım. Tamam hocam, hemen yazıyorum isimleri. Hocam yaptım, dağıtayım mı? Evet hadi dağıtıyorum sırayla. Çek. Çek. Fakir umarım sana ben çıkmamışımdır. Çek. Ya ne yapıyorsun ya, yerine otur. Sırayla dedim, ben geleceğim. Kanka çek. Beni çek, beni çek. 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 Ne yapıyorsun ya, bakmadan çek. Kimse kalmadı mı başka? Kim kaldı? Ha, al çek. Ay, sonuncusu bana kaldı. Heyecanlandım. Kim ya? Ya ben bunu sevmiyorum ya. Hocam yeniden yapsak olur mu?
Üf, saat kaç?
1'i 20 geçiyor.
Daha çok var ya. Üf.
Hocam merhabalar. Sude Naz'ı alabilir miyim? Velisi geldi de.
Babam mı geldi? Niye geldi?
Baban geldi, sürpriz yapmış sana, bir yere gidecekmişsiniz, aşağıda bekliyor.
Erken çıkıyorum. Görüşürüz.
İyi dersler hocam. İyi dersler hocam.
Bugün arama yapıyorum. Herkes çantalarını masaya koysun. Kıpraşmayın. Hocam bakın bende bir şey yok. Peki elini sen ver. Bunlar ne kızım? Bunlar ne? Hocam o parfümleri babam aldı bana. Çok pahalı, yapmayın. Kes sesini. Oğlum senin o kolundaki ne? Apple Watch hocam. Getir buraya. Hocam saat ama ya, ne alaka? Okulda akıllı saat takmak yasak. El koyuyorum. Ya çok pahalıydı ya. Kızım getir çantanı, kıpırdama. Alın. Ver şunu ver. Kız bunlar ne? Sen okulu kuaföre mi çevireceksin? Hocam bakımlı olmak herkesin hakkı. Ne yapıyorsun kız sen? Neyi saklıyorsun? Aa! El koyuyorum. Hocam yalnız telefonumu alamazsınız. Kes sesini, kes. Getirmeden önce düşüneceksiniz. Kızım, abin de çağır, size bir sürü hediye aldım. Ne bakıyorsun ya? Diyet yapıyorum ben. Kim yapmış?
Berra var ya.
Bizim Berra mı?
Evet, duyunca ben de şok oldum.
Ha öyle mi?
Kanka sen dinliyor musun? Kanka ne yapıyor? Kanka ne yapıyor? Kanka ne yapıyorsun?
Ya kanka taytımı düzelttim ya.
Emin misin?
Yok bir şey.
Kanka ne oldu? Kanka yok bir şeyim, vallahi yok. Nezleyim biraz daha. Oğlum bu sınıf niye bu kadar soğuk ya?
Ciğerini bıraktı.
Camı kapayın lan.
Ya kapayamam, sınıf çok havasız.
Bunları içeceğim şimdi de.
Kanka bunlar biraz fazla değil mi kanka?
Yok vallahi nezleyim sadece. Kanka sesim gitti, çıkmıyor şu an. Nezleyim. Şu içeyim mi?
Bepantol mü?
Merhaba. Aa, toz var. Bu evde şu saatten sonra Durmam. Remziye teyze hoş geldin. Annem dışarı çıktı, birazdan gelecek. Hoş buldum canım, hoş. Kız kız bu hayvan ne evin içinde öyle pis pis? Ha evet, kedim var benim, sevmek ister misin? Aa, kediler nankördür, pistir, uğursuzdur. Kitle bu hayvanı, kitle, ben huylandım şu an. Ha, hayvanı mı kitlememi istiyorsun? Kitle tabii canım. Pis pis evin içinde. Tamam gel içeri, sen kitleyeyim ben. Gel geç bakalım sen şöyle. Geleyim geleyim de kitle şu hayvanı artık. Kız! Kız! Ne yapıyorsun? Aç şu kapıyı kız! E sen hayvanları kitle demedin mi bana? Kız bana bak, aç şu kapıyı, bacaklarını kırarım seni. Annem gelene kadar kal orada gerizekalı.
Karşınızda yeni ceza kumbarası. Dersimde konuşanlar veya kötü söz kullananlar bu kumbaraya artık 5'er lira atacak.
Onun kim 5 lira mı? Bu kadın bizim donumuza kadar alacak. Hocam vallahi ağzımdan kaçtı ya.
Eğer atmazsan her seferinde sözlüğünden eksi 5 puan. Başka sorusu olan?
Hocam peki biriken paralara ne olacak?
El kaldırmadan konuşmak yasak. At.
Hocam benim 4 liram var. Onunla da tost alacağım, yapmayın.
İyi ya canım, zaten diyete ihtiyacın var. Hadi.
Hocam bir şey soracağım.
Sen de at.
Ama el kaldırdı.
Ben söz hakkı vermeden kimse konuşmayacak. At. Hocam. Bilerek konuştum ama benim bozuğum yok. Neyse, sınıf biraz zenginlik görsün.
Öf, bu sınıf çok havasız ya. Bir çekilir misin, camı açacağım. Ya ne yapıyorsun gerizekalı? Zaten kaloriferin dibindesin, havasız diyorum sınıf. Ya ne yapayım ya? Bende de kansızlık var diyorum. Açamazsın.
O elindeki ne? Yok bir şey.
Şşt, az önce kimle konuşuyordun öyle fısır fısır? Ha bizim Sude'yle. Ha yedim ben de. Ya Burki çok tatlısın. Ya abla ne bağırıyorsun? Babam içeride duyacak. Tamam tamam, göster fotoğrafını, merak ettim bir bakayım. Tamam bak, ağzını kapalı tut. Ay bu ne ya? Habeş maymunu aynı sen. Üf, ne biçim konuşuyorsun ya? Gayet tatlı. Zevkine sıçayım senin. Neyse ben dışarı çıkıyorum, senin o yeni montunu giyeceğim. Bir de beyaz ayakkabıların vardı, onu giyeceğim. Hayır tabii ki, onu daha ben bile giymedim. Duyamadım. Sevgili mi yaptın? Bağırma bağırma gerizekalı. Burki ya çok tatlısın. Burki. Tamam giy ya giy.
Dinlemek istemeyen varsa çıksın dışarı, kapı orada.
Sessiz olun oğlum. Ders boş galiba. 10 dakika geçmiş bile hala gelmedi. Üf, nerede bu hoca ya? Bugün hocayı odasında da görmedim. Kesin gelmedi. Tamam tamam, çok ses çıkarmayın da müdür falan anlamasın. Yes! Telefonla oynuyor. Ben gidiyorum. Müdüre haber vereceğim. Ya ne yapıyorsun ya? Dursana. Sen mal mısın? Nereye gidiyorsun? Yalnız ben okula ders işlemek için geliyorum. Sudenaz sen saçını mı kestirdin? Evet. Nasıl olmuş? Güzel mi? Ne güzel lan, mala dönmüşsün. <laughs> Başka yere döneyim o zaman. Çek şunu ya. Tamam ya, pardon. Ne yapıyorsun ya? Bu çizgiyi geçemezsin. Geçersen ne olur? Bu olur. Lan ağaçta kaldı. Kanka ben hastaydım, hiç çalışamadım da biraz yardım etsen sınavda. İnan ben de hiç çalışmadım ya, hiç yani, ama birkaç soru söylerim. Bak ben arkana oturuyorum, kağıdını biraz açık tut, tamam mı? Tamam tamam, merak etme. Şşt. Şşt. Şşt, kolunu çek. Kolunu çek. Üç ne? Üç ne? Üç ne? Sus ya, hoca bakıyor. Hani yardım edecektim, bilerek kapadın kolunu. Veremedim, ne yapayım? Zaten benim de çok kötü geçti.
Sudenaz kızın 98 aldın.
Öyle mi hocam? Ay, çok teşekkür ederim. Çok çalışmıştım zaten. Peki bir şey soracağım. 2 puanımı nereden kırdınız? Ulan senin ben!
Berra.
Here.
Ebubekir Sıddık.
Here.
Mine.
Here.
Sude. Present. Berkcan.
Here.
Oğlum, kızım bir gelin buraya. Geldik hocam. Siz galiba bu sınavı grup çalışması sandınız. Hocam ne alaka? Hayır tabii ki. Kopya çekmişsiniz. Bu soruların cevapları niye aynı? Hocam sorular da aynı.
Susadım. Maydanoz olan var mı? Evde unutmuşum.
Kız iyi valla, bizim oğlan da ne yapsın işte. Neyse. Bu sene dershaneye falan başladı. Tıp istiyoruz ama bakalım kazanabilirse yani.
Nerede bir sesini duyayım onun.
Tamam ben ona bir bakayım. Teyze verme verme bana verme istemiyorum. O uyuyor şimdi.
Ha, neyse o zaman başka sefere konuşuruz zaten.
Ama dur ya ben uyandırayım da bir konuşsun seninle. Al şu telefonu, al şu telefonu. İstemiyorum. İstemiyorum. Ayıp bak bekliyor, telefonu bekliyor. Alo teyzeciğim nasılsın? Şşş, bırak şu telefonu elinden. Ders çalış ya biraz. Tüm gün çık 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 telefondasın. Anne telefonda değilim ki. Ha, telefonda değilsin bilgisayardasın. Çok bir bok değişti çünkü. Ders çalış ders. 3 saattir hocanın verdiği proje ödevini yapıyorum zaten. Nerede lan ödev? Yalan söyleme. Nerede lan ödev? Hani hani nerede? Bilgisayardaydı. O zaman çay var taze. Sen güzel güzel çalış. Ben sana çay getireceğim. Hocam sınıfı süsleyecektik. Kar spreyi getirdim. Camlara yazabilir miyim? Yazıyorum.
Ne yazacaksın?
Görürsün. Ne güzel oldu. Ya dokunmasana gerizekalı. Bozdun işte. Hocam ya. Neyse. Hocam tamam geçtim. Selam, ne haber? Ben de hocaya ayar oldum. Bu ne? Ay, bu nasıl kalem kutusu? İçinde bir tek ben yokum herhalde. Merak ettim. Açtım ama bir sorun yok değil mi? İçinde özel bir şeyim falan. İyi bari. Abin kaç tane keçeli kalemin var? Oha! Bir dakika, tableti kullanıyorsun. Çok pahalı bunlar. Bende de var birkaç tane. Ay bende pembe yok, alabilir miyim bunu? Bu ne? E bu tablet değil ki. Ay prenses kalemin mi var? Ne tatlıymış. Bu taş gerçek değil değil mi? Yani fazla büyük. Aa parfüm de mi getirdi? Sıktım ama. AirPods Pro'nda mı var? Abi sen gerçekten zenginsin galiba. Ay, bunu ben de kullanıyorum ama merak etme şimdi sürmeyeceğim, o kadar da değil. Bir de ön tarafa da bakayım. Niye ki, ne var? <gasps> Okula telefon mu getirdin? Yalnız yasak biliyorsun değil mi? Eğer hocaya söylememi istemiyorsan bunları bana hediye edebilirsin. Teşekkür ederim canım. Ay şunları da alayım.
Neyse. Baba, ben artık iPhone istiyorum. Tüm arkadaşlarına var ya, bana da alacaksınız. Aldınız mı? Teşekkür ederim. Artık arkadaşlarıma hava atabileceğim. Baba, bana telefon alır mısınız? Bu gerçek telefon mu? Aa! Alo. Efendim, sanırım bitti. Lan onda da üç şey var. Aa, geri zekalı. Al. Zil çaldı. Evet gençler, yeni yılınız kutlu olsun. İyi tatiller. İyi tatiller hocam. İyi tatiller. Arkadaşlar, hepinizi çok özleyeceğim. Seneye görüşürüz.
Al işte ya. Ne oldu ya? Çok mu komik?
Ya bir siktir.